Son zamanlarda sosyal medya gündeminde sıkça karşınıza çıkmıştır eminim. Karşılaştığımız bir konu var. Sokak hayvanlarının özel veteriner kliniklerinde bakılmadığına yönelik bazı iddialar dolaşmakta. Bu iddialar üzerine bugün Eskişehir Bilecik Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Erdinç Yuva'dan bir açıklama geldi. Kesinlikle bunun gerçeği yansıtmadığını belirtti Yuva. Bu konuda hassasiyetlerini de dile getirdi ayrıca. Ortada bir bilgi kirliliğinin dolaştığını söyledi. Kliniklerde sahipsiz hayvanların sağlık hizmetini engelleyen herhangi bir durumun söz konusu olmadığının özellikle altını çizdi. Yuva'nın konuyla ilgili açıklamalarıyla devam ediyoruz bültenimize.
Hem de hayvan sağlığı konusunda oluşabilecek yanlış yönlendirmeleri önüne geçmek amacıyla da bu açıklamayı yapmayı kabul ettik.
Son günlerde sosyal medyada yayılan sahipsiz hayvanların serbest veteriner kliniklerinde tedavi edilemediği yönündeki paylaşımların gerçeği yansıtmadığını belirten Eskişehir Bilecik Veteriner Hekimler Odası Başkanı Erdinç Yuva, hem mesleki etik hem de hayvan sağlığı açısından durumun netleşmesi gerektiğini vurguladı.
Ülkemizde serbest veteriner hekimlik ilgili mevzuatlar, etik ilkeler ve mesleki sorumluluk çerçevesinde faaliyet gösterdikleri muayenehane, poliklinik ve hayvan hastanelerinde sahipli veya sahipsiz ayrımı yapmaksızın, bunu üzerine basarak söylüyorum, yapmaksızın tüm hayvanlara.
Kliniklerde sahipsiz hayvanların sağlık hizmetini engelleyen herhangi bir durumun kesinlikle bulunmadığını söyledi.
Ülkemizde serbest veteriner hekimlik ilgili mevzuatlar, etik ilkeler ve mesleki sorumluluk çerçevesinde faaliyet gösterdikleri muayenehane, poliklinik ve hayvan hastanelerinde sahipli veya sahipsiz ayrımı yapmaksızın, bunu üzerine basarak söylüyorum, yapmaksızın tüm hayvanlara muayene, teşhis ve tedavi hizmeti verilme yetkisine sahiptir. Bu yetki yalnızca mesleki bir hak değil, aynı zamanda veteriner hekimliğinin doğası gereği bir yükümlülüktür. Serbest veteriner hekimlerin sahipsiz hayvanlara sağlık hizmeti sunmasını engelleyen ve veya sınırlandıran herhangi bir kanun düzenleme bulunmamaktadır. Bunu hepinize tekrar söylemek istiyorum. Şu anda kliniklerimizde sahipsiz hayvanlarımızın sağlık hizmetini engelleyen herhangi bir durum kesinlikle bulunmamaktadır.
Yuva son dönemde ortaya çıkan bu bilgi kirliliğinin temel nedenini ise şöyle açıkladı.
Son dönemde ortaya çıkan bu bilgi kirliliğinin temel nedeni ise sistemlerimizde yapılan bazı güncelleme, ülkemizdeki bazı kişiler tarafından sosyal medya platformu kullanarak da olumsuzluk mesajı vererek ortaya çıkartılmıştır. Dolayısıyla sahipsiz hayvanların serbest veteriner kliniklerimizde hizmet alması yasaklandığı veya engellendiği yönündeki iddiaların hepsi maalesef ki gerçeği yansıtmamaktadır. Bir kez daha önemli vurgulamak isteriz ki Türkiye'de görev yapan tüm veteriner hekimler mesleğini icra ederken canlıya karşı sorumluluğunu, hekimlik yeminini, toplum sağlığını ve vicdanını gözetmektedir. Bir canlının acısını dindirmek, tedavi ihtiyacını karşılamak veya yaşam hakkını korumak veteriner hekimliğin temel taşlarından biridir.
Genel olarak topladığımızda sahipsiz hayvanların serbest veteriner kliniklerimize başvurusuna engellemesine yönelik herhangi bir tüm söylevleri, hekimlik uygulamalarını gereksiz yere zorlaştıran tüm yaklaşımları, hayvanların temel sağlık hizmetlerinin erişimini kısıtlayacak her türlü tutumu kesin bir dille reddettiğimizi kamuoyuna bilgiyle saygıyla sunmak isteriz.